Uygulamamızda belirtilen klasör içerisindeki müzikleri elde edeceğiz. E, formumuzda her bir klasör için ayrı ayrı sekmeler otomatik olarak oluşturulacak ve her sekme içerisinde bir list box eklenecek. Bu list box içerisinde de klasör içerisinde mevcut bulunan e, müzik dosyaları listelenecek. Örneğimiz için yeni bir Windows Form uygulaması açıyoruz. Form üzerine kontrollerimizi yerleştireceğiz. Örneğimiz için bir tane öncelikle text box ekleyelim. Bir tane label, bir tane buton, bir adet de tab kontrol nesnesi ekleyeceğiz. Evet. Tab kontrolümüzdeki sekmeler iki tane görüldüğü gibi. Bunlardan birini silelim. Zaten otomatik olarak ekleyeceğimiz için. En baştaki sekmeyi de uygulamamız içerisinde sildireceğiz. Öncelikle şuraya klasör adı şeklinde label'ımız içerisinde yazımızı yazıyoruz. Text box'ımızı düzenleyelim. Boyutunu arttıralım. Evet. Şuraya da text olarak işlem yap şeklinde bir yazı yazalım. Tab kontrolümüzün boyutunu belirleyelim. Birazcık daha arttırabiliriz. Evet. Kodumuzu yazmaya geçelim. Klasörler için, klasörler içerisinde işlem yapacağımız için öncelikle system nokta i o kütüphanesini projemize dahil edelim. Ardından klasör listesini elde etmek için gerekli olan kod yaz satırını yazalım. Klasör listesi için string türde bir değişken tanımlayacağız. Klasör listesini elde etmek için e, directory sınıfına ait e, getDirectories metodunu kullanacağız. Directory nokta getDirectories yol olarak da text box içerisine girilmiş olan klasör yolunu tercih ediyoruz. Evet, bu şekilde klasör listesini elde ettik.
Eğer klasör listesi içerisindeki değerler birden fazlaysa, yani okuma işlemi yapılmışsa, sıfırdan farklı ise sıfırdan farklı ise işlem yapılmasını sağlıyoruz. For each döngüsü içerisinde klasör listesi içerisindeki her bir klasörü tek tek okuyacağız. Yine string türde bir değişken tanımlıyoruz. Aktif klasör isminde bir değişken olacak bu. Ve klasörler içerisindeki değerler tek tek okunacak. For each olacaktı. Evet. Tab kontrol içerisinde sekmeler ekleyeceğimiz için otomatik olarak öncelikle bunun için kullanacağımız değişkenimizi tanımlayalım. Evet, i sıfır iken bir arttıralım. Tab page türünde bir değişken tanımlayalım. Tab page bizim sekmemiz oluyor. Tab kontrol içerisindeki sekmemiz oluyor. Eşittir new tab page. İsmini belirtiyoruz. İsmi e, bizim i değişkenimizle beraber olarak artan T P i şeklinde olsun. Bu şekilde her bir sekme eklendikçe T P bir, T P iki şeklinde otomatik olarak isimlendirilecektir. Oluşturmuş olduğumuz bu tab page'i tab kontrol içerisine ekleyelim. Evet, tab page nokta add T P şeklinde oluşturmuş olan tab page'i tab kontrolümüz içerisine ekledik. Bu tab page'lerin isimli e, sekmelerin üzerinde görüntülenecek olan metinleri belirleyelim. Tab page i nokta text eşit aktif klasörün dosya ismini vereceğiz. Bunun içinde path nokta get file name özelliğiyle aktif klasörün dosya ismini bularak oluşturmuş olduğumuz sekmenin üzerinde görüntülenecek metin olarak belirliyoruz. Klasörleri elde ettikten sonra sıra geldi dosyaları elde etmeye. Bunun için de Yine bir değişken tanımlıyoruz. String türde bir dizi tanımlayacağız. String diyelim. Dizimizi tanımlayalım. Klasörler değil, dosyalar diyoruz bu sefer. Directory nokta get directories değil. Bu sefer de get files metodunu kullanıyoruz. Arama işlemimiz aktif klasör içerisinde yapılacak. Dosya türünü belirtiyoruz. Dosya türümüz yıldız nokta M P üç. Bir diğer parametre ile de arama işleminin alt klasörlerde de yapılıp yapılmayacağını belirtiyoruz. Alt klasörlerde de arama yapılmasını istediğimiz için Search Option özelliğine All Directories değerini veriyoruz. Eğer ki All Directories yerine Top Directory Only değerini verecek olursak sadece e, ana dizinde arama yapılır. Alt klasörlerde arama yapılmaz. Top Directory Only yerine All Directories seçeneğini seçiyoruz biz. Bu sayede alt klasörlerde de arama yapılmasını sağlayacağız. Dosya listesini bu şekilde elde ettikten sonra yine bir for each döngüsü içerisinde bu dosyaları tek tek okuyarak listbox içerisine ekleyeceğiz. Tabii öncelikle otomatik olarak listbox'ın eklenmesini sağlayacağız. Yine string türde aktif dosya isminde bir değişken tanımlayarak dosyalar isimli koleksiyon içerisinden dosyalarımızın sırayla okunmasını sağlıyoruz. Her bir klasör için bir listbox oluşturacağımızı söylemiştik. O yüzden topPage nokta add satırından sonra listbox'ımızı oluşturma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Listbox nesnemizi oluşturalım. New listbox diyoruz. Oluşturmuş olduğumuz listbox, ekleyeceğimiz listbox'ımızın boyutunu belirleyelim. Şimdi top sekmemize bir bakalım. Boyutu ne kadar? üç yüz doksan üçe iki yüz seksenmiş, iki yüz seksen beşmiş. Buna göre biz de yaklaşık olarak üç yüz seksen iki yüz yetmiş gibi bir değer belirlesek yeterli olur zannedersem. L S T nokta size eşittir new system nokta drawing nokta size üç yüz seksene iki yüz yetmiş gibi bir değer belirlemiştik zannedersem. Evet. Devam edelim kodumuza. Listbox içerisine ekleyeceğimiz değerleri tanımlama, tanımlamada kullanacağımız bir item nesnesi tanımlayalım. Bunu da formun en başında public static olarak tanımlayalım.
Gerçi bunu tanımlamadan direkt e, dosya ismini elde ederek dosya ismini item olarak da ekleyebiliriz. O yüzden bunu iptal edelim. String item eşittir path nokta get file name aktif dosya şeklinde dosyamızın tam ismini elde ediyoruz. Elde ettiğimiz bu ismi listbox içerisine ekleyeceğiz. Lst nokta items nokta add item şeklinde listbox içerisine bu değeri. Son olarak bu listbox'ı tab control içerisine ekleyeceğiz. Tab control bir nokta tab pages i nokta controls nokta add lst diyerek oluşturmuş olduğumuz listbox'ı yine otomatik olarak oluşturulan e, tab page sekmesi içerisine ekliyoruz. Ve hatırlarsanız en başta tab kontrolümüz içerisinde e, boş bir sekme vardı. Son aşamada o boş sekmeyi silelim. Tab control bir nokta tab pages nokta remove at sıfır diyerek o boş sekmeyi siliyoruz. Uygulamamızı bir çalıştırıp test edelim. Klasör adı olarak E iki nokta üstte M P üç şeklinde benim müzik dosyalarımın olduğu klasör yolunu yazıyorum. İşlem yap diyorum. Evet, görüldüğü gibi otomatik olarak sekmeler oluşturuldu. Ve bu sekmeler içerisine klasör içerisindeki müzik dosyaları atandı. Evet, uygulamamızın sonuna geldik.